Evet arkadaşlar, bugün yola koyulduk. Bugün nereye gideceğiz? Bugün yeşilliğin içerisinde hem piknik havasında hem de fotokapanı kurabileceğimiz bir nokta bulabilirsek kuracağız. Ama tabii görüntü alabilir miyiz? Orası soru işareti. Çünkü geçen de kurduk. Görüntü sadece tilkiyle çakal gelmişti. Şimdi yükseklere çıkmak gerekiyor ayı veya tilki bulabilmek için. Tilki diyormuşum. Ayı veya işte ceylan veya işte domuz görüntüsü alabilmek için biraz yükseklere çıkmak gerekiyor. Bilmiyorum, bulabilirsek bakacağız. Nereye gideceğimizi tam olarak ben de kestiremedim. Öncelikle bir doğaya çıkacağız. Hem orada biraz nefes alırız yeşillikte, hem de uygun bir nokta bulursak fotokapanı kurarız. Ama müthiş sıcak var. Şu an olduğum yerde terliyorum yapış yapış. Bakacağız bakalım. Geçen de tilki görüntüsü almıştık, çakal görüntüsü almıştık. Bu sefer alabilir miyiz bilmiyorum. İşte ya kurulan noktaya göre değişiyor. Yani tepelere falan kurarsak, sessiz tenha yerlere kurarsak daha böyle cüsseli, daha vahşi hayvan, yani daha yırtıcı hayvanların görüntüsünü alma olasılığı artıyor ama işte böyle alçaklara kurduğumuz zaman biraz daha kısıtlı oluyor. Genelde tilkiyle çakal geliyor. Şansımızı deneyeceğiz. Amaç doğayla iç içe olmak, stres atmak. Güzel bir noktaya gideceğiz şimdi.
Görmesen de gel tut elimi, sensiz kalamam.
Evet, yükseğe çıktıkça arkadaşlar böyle bir soğuk serinti, yani bir ormandan böyle serin rutubet kokusu geliyor. O koku da çok harika gerçekten. Biraz daha yükseğe çıkalım, yerleşim yerlerini geçelim. Fotokapanı güzel bir noktaya kuracağız. Evet, en sonunda güzel bir nokta bulduk ama burada traktör yolu var. Biraz iç bölgeye doğru kuracağız. Eğer buradan güzel görüntü almazsak ben daha bir şey demiyorum abi. Çünkü deniz seviyesinden 2000 metre yükseklikteyiz. Buralara gelen olmuş, çöpler var. Ama biz bunu güzel bir noktaya kurmak için orman içinde ilerleyeceğiz.
Şu an zirveye doğru çıkıyoruz. Yanımıza bıçak da aldık. Ne olur ne olmaz. Savunma aracı olarak bıçak da aldık. Belli mi olur? Ayı mayı çıkar. Evet. Şu bölgeye. Gerçekten şu an yağmur da yağmış. Müthiş şey var. Abi buralara kadar gelmişler ya. Ha? Biz buradan nasıl görüntü alacağız bilmiyorum. Şöyle. Şu bölgeye doğru. Şuraya doğru saplayalım. Şimdi arkadaşlar ciğeri buraya yaptık. Bu ciğer kokusu hayvanları buraya çekecektir büyük bir ihtimal. Heh. Bakacağız. Şu da şöyle dursun. Evet, fotokapanı kurduk şimdi. Bunu 3-5 gün sonra artık buradan alacağız. Umarım bir şeyler gelir. Ama gerçekten sert bir havası var. Üşüdüm.
Domates sulu. Çok harika. Yemeğe gerek kalmadı. Ama şu pide öyle bir taze ki. Evet, fotokapanı almaya geldik ama bir şeyler haşırıyor buralarda. Çıt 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 çıt. Kış. Şimdi burada koyduğumuz ciğerlerin kokusu yayıldıysa hayvanlar olabilir. <coughs> Evet. Tabak bile kalmamış, tabak. 3 gün oldu. 3 günün sonunda tabak bile kalmamış. İnşallah ayıya mayıya uzaklaşalım. Ne olur ne olmaz. Burada her türlü hayvan var. Evet arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Kaç 20 görüntü var. Ulan çakal gelmiş. Çakal gelmiş yine. Ayı mayı gelmemiş. Dur. Evet. Çakal. Çakal gelmiş. Ya ayıyı yakalamak öyle kolay değil işte. Gece bir şey gelmiş ama ne gelmiş?